Ustam selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Ustam bu araç satılık mı ya, beyaz Corsa?
Satılık.
Usta bu kaç model ya?
2003 model.
1.7 mi oluyor bunlar?
1.7 turbo dizel.
Kaç beygir bu abi?
Kaç beygir? 1 beygir.
Nasıl bir beygir abi ya?
Basbayağı 1 beygir.
Bir beygir arabam var abi.
Gel bak kardeşim motoruna.
Dalga mı geçiyorsun kurban olayım ya.
Gel bak motoruna.
Yağ yakma, duman atma falan bir sıkıntısı var mı?
Vallahi tabii ki.
Çalıştırma şansımız var mı arabayı? Çalıştır abi sana zahmet. Ustam arabaya bir gaz verme şansımız var mı ya? Duman atma falan var mı ona bakalım bir.
Tabii verelim kardeşim.
Vun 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 vun.
Ustam gaz kesiyor sanki, neden yapıyor onu ya?
Bujiler meme yapmış kardeşim. Ondan böyle çalışıyor.
Allah Allah.